Hepinize merhaba. Bugün sizlerle şu şu lastiklerden size nasıl bileklik yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu arada ben burada yapıyor, yaptım bayağı. Göstereyim şöyle. Şöyle yapıyorum. Yapıyorum. Ben bağımlı oldum gerçekten. Çok güzel. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi. Şimdi ben dökeyim. Şey yapayım. Gel geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi bir tane lastik alıyorsunuz. Bunu ikiye çapraz olacak şekilde yapıyorsunuz. Parmağınıza geçiriyorsunuz. Aynı şeyi kalemle de yapabilirsiniz bu arada. Hani şey olmak için. Ben küçük bir tane yapacağım böyle bir şey. Şimdi istediğiniz bir renk seçin. Seçtiniz mi? Normalde üçte yapılıyor da ikili yapmanızı tercih ederim. Daha iyi. Buraya bir tane daha koyuyorsunuz yani ayrıyette ama çok önermiyorum onu. Şöyle geliyorsunuz. Çat. Tamam, bir dakika. Şu her zaman şöyle yapıyorsun arkadaşlar şimdi. Anam olmadı. Ben bunu bir düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alıyorsunuz. Şuradan tutup şuraya geçiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buraya böyle geçiyorsunuz. Şöyle bir şey olacak. Şimdi siz geliyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Geliyorsunuz bunu buradan. En alttakini alıp üste koyuyorsunuz. Şöyle içine koyuyorsunuz. Anladın mı? Böyle böyle gidiyorsunuz. Böyle böyle gidiyorsunuz. Bir de şöyle gelelim. Hemen şu şeyler var ya, şunlar. İçinden bunlar çıkması gerekiyor. Bunu alın. Şu şeye şöyle takın. Takamadım. Olmadı. Hmm, şöyle, şöyle geçirin ya buradan. Geçirdiğinizde tamam, devam edelim. Ben bunu ilk başta yapıyorum. Sonlara yapabilirsiniz de ben daha kolay buluyorum böyle. Ben bunu yapayım biraz. Geleyim. Hadi bakalım. Güzel olursa ben yüzük yapayım şu an bence. Ben bunu bir yapayım biraz. Ondan sonra sonunda görüşelim. İyi arkadaşlar, ben yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Tabii bunu da e, kalemde aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi böyle oldu ya. Bunu bir parmağınıza anam. Anam. Ben şunu düzelteyim ya, yanlışlıkla çıkarttım. Pardon arkadaşlar, hemen ufak bir hata yaptım. <laughs> Ben niye yerde öyle bir şey yaptım ya. Bunu böyle alıyorsunuz. Şimdi böyle şeyler kaldı değil mi? İki tane. Böyle böyle kalması gerekiyor. Bunu bir parmağınıza aktarıyorsunuz. Sonra buradan gelip Bir şey tutturursanız daha iyi olur. Evet, bir dakika arkadaşlar. Tamam, bunu böyle yaptınız mı şimdi? Bunu geliyorsunuz şuradan. Bunu tutup şöyle geçiriyorsunuz işte arkadaşlar. Ben bunu bir daha yapayım. Geleyim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu birleştireceğiz. Aynı öbür tarafta yaptığımız, öbür diğerdeki yaptığımız gibi. Evet arkadaşlar, şöyle taktım bunu da geçirdim şuradaki lastiğe. Tek şeyle buradan çıt diye geçirdim. Şimdi deneyelim bakalım. Ben parmağı yaptım. Görüyorsunuz. Bunu daha çok yapabilirsiniz. Ben tabii biraz kolay kaçtım. Mesela şöyle bilekte hoş duruyor, güzel duruyor. Biraz parlıyor da şöyle. Güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.